Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün genel açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen, yükselen Ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi beşer günlük yine periyotlar halinde bölüyor olacağız günleri. Tabii enerjilerin zaman kavramı biraz tabii ki değişken olabilir biliyorsunuz. Ama genel itibariyle tabii ki enerjinize bakıyor olacağız sevgili Koç burçları. Evet. Evet, özellikle ilk beş günlük periyoda baktığımız zaman kalple ilgili konular, gönülle ilgili konular fazlasıyla ağırlık basabilir sevgili Koç burçları. Kalbinize doğru böyle bir kalbinizi harekete geçirecek belli bir takım etkileşimler içerisinde bulunabilirsiniz. Eğer yalnızsanız, eğer zaten partneriniz varsa hali hazırda partnerinizle birlikte ona duyduğunuz sevginin, ona duyduğunuz ilginin de daha belki de farkına vardınız. Belki de onun akmasına, e, harekete geçmesine daha fazla izin verebileceğiniz bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. İkinci beş, ikinci kartımıza baktığımız zaman ise e, kalbini e, mutluluğa aç diyor. Belki de bu ilk kartımıza bağlantılı olabilir sevgili Koç burçları. Tamamen bağımsız bir konuyla da ilgili olabilir ama daha kendinizi mutlu hissedeceğiniz, daha böyle belki de mutlu haberler alabileceğiniz e, ama sizin de bunlara açık olmanız gereken, bunları kabul etmeniz, sevecenlikle, sevgiyle kabul etmeniz gereken bir dönem. Yani bu enerjiler size geliyor. Tabii ki bunlara da açık olmanızda fayda var. Yine bu dönemde geçmişi temizlemek konusunda bir takım çalışmalar yapabilirsiniz bir konuyla ilgili sevgili Koç burçları ve bu temizleme yapmadığınız, iyileşmeye çalıştığınız konuların e, e, affetmek belki de, belki de hatalardan ders almak mahiyetinde olabilir. E, bunları temizlemeniz, bunları iyileştirmenizin şimdiki zamanı, şimdiki enerjinize de faydası olduğuna şahit olacaksınız İlk beş günlük dönem periyoda baktığımızda. İkinci beş günlük periyoda baktığımız zaman arkadaşlar, ee, şimdi şöyle, gözünüzü korkutan bir takım olaylar, maceralar olabilir sevgili Koç burçları. Aslında bu tam da olmanız gereken yer. Aslında bu tam da e, dersini çıkarmanız gereken bir durum ya da olay ya da atılmanız gereken bir macera. Bu e, tam olarak size belirgin gelmediği için, kafanızda belki soru işaretleri olduğu için, belki bu zamana kadar e, alışık olmadığınız bir durum, bir e, pozisyon olduğu için e, biraz böyle korkabilirsiniz. Fakat bu e, tam da sizin olmanız gereken, sizi geliştirecek, sizi olgunlaştıracak ya da sizi mutlu edecek topraklar olarak karşımıza çıkıyor baktığımızda.
Daha sonra bunlarla ilgili tabii ki biliyorsunuz şu anda genel olarak geçiyorum. Açıklama kartları da seçiyor olacağım. Evet. Yine bu dönemde özellikle sevgili Koç burçları bir konuyla ilgili cesaretle tavır almanız gerekebilir ve belki de aynı bir önceki kartın destekler nitelikte olabilir. Tamamen yine bağımsız bir enerji ya da konu da olabilir. Açıklama kartı seçeceğiz ama şöyle söyleyeyim, arzularınız ve tutkularınız doğrultusunda özellikle belli bir spesifik hedefe doğru hareket etmenizi öneriyor, korkmamanızı öneriyor kartlar size baktığımızda. Evet, yine ikinci beş günlük döneme baktığımızda sevgili Koç burçları böyle e, hayatınızın e, nasıl söyleyebilirim, bakış açınızı genişletebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, genişletmeniz gerekebilir en azından. Yani daha büyük vizyonda düşünmek. Yani tabiri caizse at gözlükleriyle bakmamak. E, bu zamana kadarki belki de düşünce kalıplarımızın dışına çıkabilmekte fayda var diyor kartlar size. Son beş günlük döneme baktığımızda diyor ki akışına bırak e, diyor sevgili Koç burçları ve kontrol olayını bırak. Bırak, akıntı seni nereye götürüyorsa oraya git, seni güzel bir yere belki de muhtemelen çıkaracaktır diyor kartlar size. Eğer bazı değişikliklerin olmasını engelliyorsanız, e, bunları geri planda tutmaya çalışıyorsanız vesaire. Zaten kartlar hep birbirleriyle açıkçası bağlantılı çıktı farkındaysanız. E, kendinizi akışa bırakmanızda fayda var. Ve diyor ki bir konuyla ilgili, özellikle spesifik bir konuyla ilgili sevgili Koç burçları, sihre inan diyor. Hayatınızda hiç ummadığınız bir anda sihirli gelişmeler, mutlu gelişmeler olabilir. Belki şu anda bir konuyla ilgili umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Ama hani enerjiler ve sihir sizden yana çalışacak gibi gözüküyor baktığımızda. Ve e, şöyle söyleyeyim. E, refah mı dersiniz, buna bolluk mu dersiniz, şans mı dersiniz, ne derseniz deyin, bu dönem sizden yana olacak gibi gözüküyor. E, bereket, bolluk, bereket, e, kutsanmalar, bu tarz güzel enerjiler sizden yana olacak gibi gözüküyor. Baktığınız zaman gerçekten hiçbir olumsuz kartımız yok arkadaşlar. Şimdi ben özellikle e, kalbini mutluluğa aç, e, mutluluk ve neşe kartına bir kart seçmek istiyorum. Zaten gönül meseleleriyle ilgili kartımız zaten yeteri kadar kendisini anlatıyor. O yüzden ona kart seçme ihtiyacı duymuyorum. İkinci kartımız için bir kart seçelim arkadaşlar. Ne ile ilgili mutluluğunuz gerçekleşebilir olabilir bakalım.
Evet, yani mutluluk, e, neşe kartına, ferahlama kartına ve güneş kartı çıktı. Yani bir e, çok güzel bir haberiniz olabilir sevgili Koç burçları. Yakın zaman içerisinde dediğim gibi bu kalp konusuyla ilgili olabilir ya da tamamen bu konuyla da ilgili, ilgi, e, alakasız olabilir ama en nihayetinde sizi mutlu edecek gelişmeler yaşayabilirsiniz. Sizi mutlu edecek aydınlanmalar yaşayabilirsiniz ve haberler alabilirsiniz önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Güzel. Şu geçmişi temizle, şimdiki zamanı iyileştir kartına bir kart seçelim. Evet, yani çok, yani inşallah böyle olur sevgili Koç burçları. Bakın ilk e, bundan önceki kartımın açıklama kartı güneş çıktı. Bunun da açıklama kartı yıldız kartı çıktı arkadaşlar. Yani sizde bir enerjinizde de geçmişi temizleme durumunda da bir yenilenme, bir yeni enerjiler, bir iyileşme ve bir umutlanma olayı açıkçası ve enerjisi görüyorum baktığınız zaman. E, küs olduğunuz biriyle barışma durumunuz söz konusu olabilir. İlişkilerin tekrar düzeltilmesi durumu söz konusu olabilir ve geçmişi affetmek durumu söz konusu olabilir ve bununla birlikte de tabii ki şimdiki zamana yansıyan olumlu enerjiler yaşayabilirsiniz. Bu geçmişten affettiğiniz kişi ya da durum ya da olay her neyle ilgiliyse sevgili Koç burçları bundan gerçekten mutlu ve karlı çıkacak gibi gözüküyorsunuz. Bilinmeyen topraklar kartına bir kart seçmek istiyorum. Bilinmeyen topraklar. Evet, bakın ne diyordu hani, e, ne demiştim bu kartı size yorumlarken? E, bilinmeyen topraklar olabilir. Aslında burası olman gereken, seni geliştirecek ve olgunlaştıracak yerdir. Fakat bilinmediği için seni korkutuyor olabilir, gözünü korkutuyor olabilir demiştim sevgili Koç burçları. Aynen bunu tasdik eder nitelikte kılıç dokuzlusu kartı çıktı. Şimdi yeni bir maceranız var gibi gözüküyor. Bu aşkta o da olabilir, işte olabilir. Fakat bu yeni macera her neyse, atılma, atman gereken adım her neyse biraz gözünü korkutuyor olabilir. Biraz e, geçmişte alışa gelmiş e, alışkanlıklarından vesaire farklı olabilir ve bu da gözünü korkutuyor olabilir, korkutuyor olabilir ama bu olgunlaşman için gerekli bir adım, olgunlaşman için gerekli alanlar ve olaylar sevgili Koç burçları. Fakat dediğim gibi bu konuda biraz senin psikolojin önemli. Biraz böyle gözün korkabilir, biraz böyle kendini endişeli hissedebilirsin bu bilinmeyen topraklarla ilgili. Evet, tutkuyla adım atma kartına bir bakalım.
Evet, şimdi şöyle, bu ya e, şu anda bir partneriniz vesaire olmayabilir arkadaşlar. Aile içerisinde e, cesaretle alınması gereken bir, e, nasıl söyleyebilirim, sizi bekleyen bir karar olabileceği gibi bir aile, bir kişiyle bir yuva kurmak, bir aile kurmak, tamamlanmak, bütünleşmekle ilgili de bir karar olabilir. Örnek veriyorum, partneriniz vesaire var, ay, e, tamam evlisiniz vesaire. Belki bu kişiyle bir ev satın almak olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da annenin, annenizle babanızla hay- aile hayatı içerisinde e, almanız gereken cesur bir karar olabilir. Ya da dediğim gibi bir partner ya da partner adayı kafanızda, aklınızda vardır. Bu kişiyle ilgili ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili biraz böyle cesaretli olmanız gerektiği konusunda kartlar size güvence veriyor. Çünkü eğer bu cesaretli adımı atarsan mutlu bir ilişkiye, mutlu bir e, sağlam temelli bir duruma doğru evrilmesi söz konusu olabilir. Bu durum ya da ilişki, e, olay her neyse aileyi ilgilendiren. Evet, bakış açını genişlettir kartına bir bakalım. Evet, biraz böyle bazı olaylara ufkunuzu dar bırakmış olabilirsiniz sevgili Koç burçları. Bu korkularınızdan olabilir, bilinmemezlik duygusundan olabilir, gizemden kaynaklanıyor olabilir, sisli bir perde önünüzde gördüğünüzden olabilir. Bu sisli perde sizin ön yargılarınız ve korkularınız da olabilir. Bunların arasından sıyrıl ve bunların arasından, bu sis perdesinin arasından, bu karanlıktan bakış açını genişlet. Daha geniş bir perspektifle olaylara bakmanız konusunda kartlar sizi, size bir tavsiyede bulunuyor. Şu sihre inan kartına bir kart seçeceğim. Daha doğrusu önce kontrolü bırak kartına bir kart seçmek istiyorum. Kontrolü bırak kartına.
Evet. Bir olayla ilgili özellikle birçoğunuz için eğitim ve iş hayatıyla ilgili olabilir bu arkadaşlar. Bir ilişkiyle direkt ilgilendiriyorsa bu ilişkiye dair somut bir başlangıç yapmak, somut bir teklifi ilgilendirmekle ilgili olabilir, değerlendirmekle ilgili olabilir ama en nihayetinde bu bir somut bir teklifiniz var. Somut bir e, fırsatınız çıkacak karşınıza ve bu somut adımla ilgili önemli olan sizi olayın akışınıza, akışına kendinizi bırakmanızda ve yolculuğun tadını çıkarmanızda. Yani gideceğiniz hedeften çok öncelikle giderkenki o yolculuğun tadını çıkarmanızda fayda var diyor kartlar size. Güzel bir teklifiniz, güzel somut bir haberiniz, bir adımınız olabilir size doğru yapılan sevgili Koç burçları. Son olarak sihre inan kartına bakacağım. Genel itibariyle gerçekten hatta genel bayağı bir güzel kartlarınız çıktı sevgili Koç burçları. Bir tek şurada bir endişeli bir ruh haliniz var dediğim gibi. Evet. Şimdi hani demiştim hatırlarsınız sihre inan kartında belki de hiç ummadığınız bir anda bir haberiniz olabilir. Hiç ummadığınız anda bir gelişme, güzel bir gelişme yaşanabilir. Sihre inanın sevgili Koç burçları, çünkü bu karşınıza çıkacak o sihirli fırsat her neyse, hedefiniz her neyse, bütün zorluklara, bütün yanıltıcı engellere, bütün taşlara vesaireye rağmen sevgili Koç burçları sizi o hedefe doğru sürükleyecek, sizi o hedefe e, götürecek ve yönlendirecek. Burada önemli olan, çok zorlu gözükebilir, olmayacak gibi gözükebilir. Önemli olan burada o sihre inanmanız, evrene pozitif enerjinizi göndermeniz ve umudunuzu kaybetmemeniz sevgili Koç burçları. Dediğim gibi güzel bir açılım çıktı. Umarım da hepiniz için böyle gerçekleşir. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.